Kısmet ana. Düşünmekten gözüme uyku girmez. Ne olacak bu oğlunun hali?
Sorma be pembe. İçimiz cız eder be.
Benim de vallahi. Bir çaresi yok mudur bu durumun?
Uf.
Yunus baba kendini iyice kaptırmadan bir çare bulsak iyi olacak.
Ee?
Ayol ne diyorum biliyor musunuz? Acaba kestirsem mi?
Aa,
Ya ne diyorsun sen baba, ne kestirmesi ya?
Aa niye ayol? Normal bir şey bu artık.
Lan Yunus'cum niye keseceğim? Aa, sen iyice mumu diktin artık ha.
Ay biraz kestireceğim ben mısınız?
Ay, olmaz. Birazı mı olurmuş o işin be?
Ayıp be oğlum, ayıp.
Ayol asıl böyle ayıp anneciğim. Baksana o kadar uzamış ki gözlerime giriyor. Biraz kestireyim şöyle ucundan.
Neyse saçını kestiriyormuş.
Baba, sen saçlarını kestirmeden mi bahsediyorsun?
Evet, siz ne anladınız? Alo, Allah seni kahretmesin değil mi? Daha neler artık. <laughs>
Ne yapacağız be Muharrem?
Buldum be.
Ne buldun lan?
Kısmet ana kurşun döksün.
Ee, olur o olur. İyi, iyi olur.
Olur mu?
İyi, döksün olur.
İyi mi olur?
İyi olur, iyi olur.
Nazar için be evladım, nazar. Erkek adam olacak.
Ay, İnşallah kısmet ana.
Ay, ay, inşallah.
Haydi oğlum.
Ah, ah bakayım. Göz göz olmuş.
Bak.
Büyü var oğlumun üstünde büyü.
Nene çözüldü mü şimdi bu büyü?
Oo, çözüldü inşallah. İnşallah.
İnşallah.
Yani şimdi babam eskisi gibi mi olacak?
Sus kız.
Eskisinden de delikanlı oldu inşallah.
Ay vallahi ağlayacağım şimdi sevinçimden be.
İnşallah.
İnşallah.
Şu bezi açayım mı? Gülmek için can atarım
Aç aç aç. Bir Külhan Bey çıkacak içerisinden.
Eğit be delikanlı babam delikanlı.
Aç aç.
Merhaba kızlar. Nerede delikanlı? Delikanlı nerede?
Yok anam olmuyor.
Ya, kapıyı açayım ya.
Gene
Ay Allah'ım ya baba ya.
Of, düzelmez bu artık hep böyle kalır.
Aa, hayırdır Salih, ne vardı?
Komiserim hepinizi karakola bekliyor.
Tamam sen git biz geliriz hadi.
Acil ama Ferhat. Komiserim hepsini topla getir dedi.
Öyle mi? Dur ben hemen toplayayım geleyim.
Hadi. Komiserim hepsini getirdim.
Ayol böyle alelacele ne çağırdınız? Petkürüm yarım kaldı.
Kız bir rahat dur be, kızdırma adamı.
Arkadaşlar size şahane bir sürprizim var, bakalım beğenecek misiniz? Salih sürprizi getir bakalım.
Baş üstüne komiserim.
Hayırdır komiserim, ne sürprizidir bu?
Görürsünüz.
Sürpriz geldi komiserim.
Ah, ama komiserim.
Tabancalı manyak.
İşte sürpriz. Nasıl, beğendiniz mi sürprizimi? Kendisini saklandığı yerde yakaladık, mahkemeye sevk edeceğiz.
En ağır cezayı verin bu
Bir daha dışarı çıkamaz inşallah.
Şehir eşkıyası ne olacak?
Pardon komiserim, izninizle. Pis, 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 pis. İntikamımı aldım, götürebilirsiniz komiserim.
Helal olsun Yunus ya. Yani en acı bir şekilde aldın intikamını.
E aldı.
Demek içinde hala bir erkeklik kırıntısı kalmış ha?
E?
Ay Allah korusun, ne biçim lafı öyle o?
Bakmayın siz öyle dediğine babama komiserim. Benim babam çok delikanlı heriftir aslında.
Ee...
Ah, delinin sonuna bak, yeter artık. Alınıyorum ama. Babandır delikanlı, tamam mı? Gene olmadı, babası benim.
Ya.
Ay tamam boş ver.
Salih, şu herifi nezarete at, mahkemeye sevk edeceğiz.
Baş üstüne komiserim. Hadi.
Hadi.
Anca gidersin.
Anca gidersin.
Affedersiniz. Gelmedin çaya yakışıklı, kurabiye de yapmıştım. Alınıyorum bak, haberin olsun.
<clears throat> Ne diyorduk? Emniyet teşkilatı olarak sorumluluğumuzu yerine getirmenin gururu ve heyecanı içinde...
Lafı değiştirme şimdi. Çay diyorum, çay. Gelmedin çaya.
Şu herifi dışarı çıkarın. Yani kafam bozulmaya başladı. Çıkarın.
Kız gel buraya gel, Allah seni kahretsin.
Hadi baba.
Bir yeri rahat durmuyor ki.
Aa, bırakın ayol.
Ferhat oğlum. Bu adamı derhal bir psikoloğa götürün, böyle olmayacak.
Çok haklısınız komiserim. Bizim nasıl aklımıza gelmedi ya?
Hadi oğlum hadi. Hayırlı haberlerinizi bekliyorum hadi.
Sağ olun komiserim. Hadi yürü baba ya.
Dışarı.
Yürü baba ya. Uf. Baba.
Hadi.
Daha önce bu tür eğilimleriniz var mıydı Yunus Bey?
Ya.
Ay nerede? Çok geç keşfettim ben bu güzellikleri. İş işten geçtikten sonra.
Şşt, gülmeyin kızım, ayıp oluyor.
Çocukluğunuzdan hatırladığınız ilginç olaylar var mı?
Ay olmaz mı? Çocukluğumda şu ucube karıya aşıktım. İnanabiliyor musun? Aynı
Ay canım.
Bak aşkına karşılık vermedi abimin. Ne hallere düştü garibim.
Çok ilginç bir vaka. Peki nasıl geldi bu hale?
Biz de anlamadık doktor hanım. Esasında babam yumuşaklıktan falan nefret eden bir adamdı.
Hakikaten salakmışım yalnız.
Hiç haz etmezdi vallahi o tür şeylerden.
Ex aşkım bir kaza kurşunuyla vuruldu. Suracıma buna bir yumuşak kan verdi.
Yeter ya.
Aa, o kandan sonra böyle oldu.
Hmm, çok ilginç.
Esasında çok korktu o kandan.
Ya bu kan yüzünden ben de yumuşak olursam diye ortalığı velveleye verdi.
Hmm.
Sonra da işte gördüğünüz gibi.
Şimdi her şey daha net anlaşılıyor. Yunus Bey, bize biraz izin verebilir misiniz?
Çıkacağım ama dedikodumu yapmak yok.
Babanız aslında eşcinsel falan değil.
Aa, ya dur işte bak.
Psikolojik bir şok geçiriyor. Bir eşcinsel ona kan verince eşcinsel olmaktan korkmuş. Bu da onun psikolojisini bozmuş. Yani bu bir tepki.
Ne?
Homofobik bir tepki.
Homo...
Bu aslında çok rastladığımız bir olay değil.
Ne bileyim ben.
Ama maalesef babanızda rastladık.
Peki psikolojisi nasıl düzelir doktor hanım?
Yine aynı yöntemle çözeceğiz.
Nasıl yani böyle?
Etrafınızda bildik tanıdık, delikanlı, hatta mümkünse bitirim varsa ona kan versin. Bu onun hem psikolojisini düzeltir hem de rahatlatır.
Kadın çok doğru der. Helal olsun.
Kim vardır lan öyle? Tanıdığımız var mı?
Buldum. Ben kimden kan alacağımızı biliyorum. Hayatta kırmaz beni he. Buldum.
Ya aşk olsun Ferhat'cığım. Seni kırar mıyım ben? İstediğin kan olsun.
<laughs> Sağ ol abi.
Hangisinin kanını istersin? Söyle hemen akıtayım koçum.
Aman yapma Tahir abi ya. Ben senin kanını istiyorum abi.
Ne? Kendimi mi vurayım lan? Delirdin mi?
Abi ne vurması ya? Ya babamın iyileşmesi için delikanlı birinden kan alması lazım. Alemde kaç tane Eraş delikanlı kan grubu var Allah aşkına ya?
<laughs> He, öyle desene koçum. Delikanlılık kurumuna bir kıyamız olacaksa canımız feda. Gidelim verelim, yürü.
Sağ ol abi. Gördünüz mü abinizi? He?
Lan Tahir Baba çok kıyak adamsın. Vallahi.
Çok büyük adam çok.
Anadolu yakası, delikanlılık baş bayi. <laughs>
Abartmayın kerkelezler. Delikanlılığın ayarı bozulmuşsa onu kanımızla düzeltmek boynumuzun borcu bir yerde.
Ay inanmıyorum. Ben bunun gibi kütük mü olacağım? Ay istemiyorum. Aa, aa, hayır.
Yattığı yerde koyacağım şimdi tepene bir tane ha.
Kıpraşma abi ha.
Ayol ben korkarım kandan. Bayıltın beni. Dayanamam gerçekten.
Ne oldu kız Yunus? Nasılsın canım, iyisin? İyi?
Baba iyileştin mi? İyisin değil mi? He?
Fabrika ayarlarına geri döndün mü Yunus?
Ne oluyor? Ne bakıyorsunuz? Maymun mu oynuyor?
Ay bir şey oldu herife.
İyileşmiş vallahi.
Ne oluyor burada?
Aa, Tahir Baba gibi konuşur be.
Psikoloğun dediği şey doğruymuş vallahi.
Hadi geçmiş olsun hepinize. <laughs>
Sağ ol abim.
Ne ulan bunlar? Hanginiz benim gibi bir delikanlıya bunları giydirdi? Ha? Ha?
Kanı biraz fazla verdik galiba. Herif oldu iyi mi?
Bana bak. Yakarım hepinizi.